Gel gel. Gel bakalım gel. Gel. Dur ben alacağım. Dur sakin ol. Öyle bir şey yok. Gel. Heh, gel. Gel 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 gel. Evet. Kaçırma organizasyonumuzu nasıl buldunuz Yıldız Hanım? Eh mi? Ya 24 saattir, tam 24 saattir hizmet ediyorum ben sana. Aşçın oldum, uşağın oldum. Daha ne olayım Yıldız ya?
20 senedir ilk defa bir 24 saat hizmet etmişsin. Onu mu laf ediyorsun?
Sen izin ver, ben sana bir ömür hizmet ederim be. Bak baba, nasıl gülüyor? Senin de hoşuna gitti. En yakın zamanda tekrarlıyoruz o zaman bunu.
Bak sen, sanki buluşma teklif ediyor.
Ya ben başka türlü buluşamıyorum ki seninle. İlla anlayacağın dilde konuşmam lazım.
Sen dünden beri kendine bile yabancı dilde konuşuyorsun ya.
Ha, etkileneceğini biliyordum. Sen iste, ben seni hep kaçırırım. Gün aşırı kaçırırım ben seni. Allah!
Allah muhabbetinizi arttırsın ya. Nereden böyle?
Abi küçük bir sefere çıktık da öyle bakındık geldik.
Küçük bir sefere çıktınız ha. Çok güzel. Takıldı mı böyle balık malık bir şeyler oltaya?
Tabii tabii, bütün yol kırmızı bir balık kovala kovala, o da kıvrıl kıvrıl yüzüyor. Tutamadık.
Tutmuşsundur sen, tutmuşsundur ya. Kimi kandırıyorsunuz lan siz ha? Yıldız, dünden beri yoksun ortalıkta.
Küçük bir sefere çıktık dedim ya abi.
Cep telefonda seninle sefere çıkmadı herhalde yani. Niye kapalı telefonun?
Şarjım bitti.
Bu öküzden arayaydın bu Kuzey haininde. Onun telefonu yok mu?
Kaç yaşında kadınım. Sana hesap mı vereceğim abi?
Vereceğim tabii abinim ben senin. Kuzey haini sen de hesap vereceğim bana. Beni buralarda bırakıp bırakıp Yıldız'la balığa çıkmanın hesabını vereceğim bana.
Ha sen beni mi kıskandın? Ya kardeşim benim, senle de çıkarız, ayıp ediyorsun ya.
Oğlum sen çok ihmal ediyorsun beni yani. Vallahi bak çok ihmal ediyorsun yani. Hiç gülme. Ulan bu kız seni 20 yıl bekledi, ben beklemedim mi sanıyorsun? Şu kız senin üzerine gül koklamadı da ben acaba kokladım mı? Ben seninle sonra kimseyle olmadım. Dost olarak olmadım, dostum olmadı senin gibi. O kızın ilk aşkıydın, benim de ilk dostumdun lan hain.
Allah ne desen haklısın Sefer.
Sus ya sus. Vallahi sus, konuşma yani. Çok kırdın kalbimi, paramparça ettin kalbimi yani. Sen de kiki deme kız. Seni evden kovdum, sahildeki evde yaşayacağım bundan sonra.
Allah Allah, o niyeymiş?
Ben bilmiyorum. Babam dedi ki gitsin dedi. Vahşi hayatına, yabani hayatına devam etsin o Yıldız dedi.
Ben biliyorum onun kim dediğini ama neyse. İyi. Yayladaki gibi ikide bir gelmeyin ama kapıma. Ben de az biraz kafamı dinlerim.
Oldu bağış üstüne.
Şş, sahildeki ev nerede lan?
Sahilde.
Hangi sahilde?
Evin olduğu sahilde. Oldu ya, ağzından laf alacaksın değil mi? Küsüm oğlum ben sana, küs.
Bu ne ya? Hı. Mı? Puf mu? Pah mı?
Ne oldu? Selfie falan mı çekiyordun? Bir şey olmaz, bir sürü program çıktı. Düzeltirsin kendini, filtrelersin.
Hoş geldin.
Ah, yalnız benim fazla vaktim yok. Şu boşanma sözleşmesini halledelim hadi.
Bir şeyler yemek ister misin? Aç görünüyorsun. Gözlerinin altı çökmüş.
Ha, o ondan değil ya. Dün gece sabaha kadar çok güzel bir yerde kainatın en parlak yıldızını seyrettim de ondandır.
Sen beni kıskandırmaya mı çalışıyorsun? Eğer öyleyse başardın. Kıskandım.
Ha tamam, çok güzel, iyi. Sen şimdi benimle avukata geliyor mu gelmiyor mu onu söyle.
Anlaşılan kainatın en parlak yıldızı seni köşeye kıstırmış. Dün akşam ne yaptınız?
Şule, haddini aşma.
Emrivakilerden hoşlanmadığımı biliyorsun Kuzey. Biraz sabırlı ol.
Sen neyin sabrından bahsediyorsun ya? Sen bana demedin mi? Ben iki medeni insan gibi boşanmaya geldim demedin mi bana?
Dedim ama o zaman hala beni sevdiğini anlayamamıştım. Şimdi biliyorum.
Allah aşkına ver bir boş kağıt, ben imza atayım. Boşlukları doldurursun, ben uğraşamayacağım seninle. Kurtulayım senden ya.
Fevri olma kocacığım. Bir kez daha düşün, hata yapmanı istemiyorum.
Sen açık açık söylesene ben senden boşanmak istemiyorum diye.
İstemiyorum.
Ha? Tabii ya. Niye gelecektin ki başka buraya? Ne oldu canım? Bizi uğruna terk ettiğin sevgilin terk mi etti seni?
Ben terk ettim.
Ha tamam o zaman ya, bir şey olmaz, barışırsınız, ne olacak be?
Alay etmek yerine annemin o adamı neden terk ettiğini sormayacak mısın?
Vay benim kenafir gözlü kızım da buradaymış. O kadar özlemiş ki beni, masalara vuruyor özleminden.
Baba, bu kadın, yani benim annem, yani senin karın hala seni çok seviyor.
Öyle mi canım? Şöyle bir problemimiz var. Ben onu hiç sevmiyorum. Nasıl yapalım?
Nasıl mı yapalım? Boşanmayacaksınız, ayrılmayacaksınız. Sen kendine de anneme de zaman tanıyacaksın, anladın mı?
Sakin ol Gökçe'cim. Baban kararını vermiş.
Hayır anne ya, hayır, sen pes edemezsin. Ne yapacaksın, ne edeceksin, savaşacaksın ve bu adamı kendine yeniden aşık edeceksin.
Gökçe!
Hiç boşuna nefesini tüketme baba. Eğer siz ikiniz yeniden bir aile olmayı beceremezseniz ikinizi de sonsuza dek terk ederim. Ah!
Çok özür diliyorum, benim kızım azıcık ergen de.
Şimdi neden hemen boşanmak istemediğimi anladın mı? Kızlarımız buna hazır değil.
Gökçe zamanla alışır.
Beni yeniden sev demiyorum Kuzey. Kızlarını sev. Onları düşün biraz.
Dedi cefakar anne. Gökçe'nin bu durumda olmasının tek sebebi bizim saçma evliliğimiz. Biz seninle birlikteyken kimseye hayrımız yok. Ben şimdi avukata gidiyorum dava açmaya. Sen de otur, o boşanma sözleşmesini hazırla.